Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte kendi oluşturduğum bir harita. Sıraya çıktım. 5 kişiden 2 kişi imposter. Bakalım kim imposter. Allahu Ekber. Geldik. Arkadaşlar 4-5 kişi öldü. Ben öldüm. Ya sen niye var ya sen niye? Sen ne sandın? <laughs> Ya bu ne videosu Allah aşkına? Neyse yine kendi yerimizdeyiz. Bu sefer kesinlikle ben olacağım. Bak. Kesinlikle ben olacağım. Ama bakalım ben mi olacağım? Ben olacağım diye düşünüyorum ama oyuna birisi gelirse. Şu anda oyunda iki kişi var ve çok canımı sıkıyor. Ben çıkıyorum. Başka bir oyuna gidelim. Hatta dur bir dakika. Şunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Kolos'a gidelim. Kolos'a gittik. Lara Lolo'ya gittik. İki kişi mi? Niye iki kişi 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 niye iki kişi kişi niye iki? Çıldıracağım. Geldim güzel ya. Hadi, hadi, hadi. 5 kişiyiz ve 5 kişi oynuyoruz. Kim imposter olur? Oha, iki kişi birden daha geldi. Bir kişi birden daha geldi. Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Covid-19 diye biri geldi. Covid, Covid baba, Covid baba. Ben miyim acaba? Imposter. Ya Efe şu an ağzını açtın ya. Efe şu an ağzını açtı. Bir dakika. Aç lan. Lan açamıyorum. Açamıyorum. Bizde de o yüzden oyun gitti. Vallahi oyun gitti bizim o yüzden.
Efe saçma saçma oyunlar oynuyordu. Ve yine hayvan gibi kişi geldi. Bu sefer şeyimi değiştireceğim. Bunu seçeceğim. Evet bebeğim. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Yerleri sağa bakan kişiler Create'tir. Create'tir. Yerleri sola bakan kişiler de neydir? Imposter'dır. Bununla göreceğiz sizlerle birlikte şimdi. Dönemiyorum. Imposterlar dönemiyor. Sadece bir tek yerleri var. Ben şu anda araştırıyorum. Mesela Jesus'u bir dakika öldürmeden de adama bakalım. Yok, adam değilmiş, tamam. Bunlarda bir sıkıntı var. Ne oldu lan? Oyun ne kadar saçma geçiyor acaba? Oha! Lan bir yere gittim, birisi ölmüş. Üç kişi ölmüş. Nasıl öldürdünüz şimdi? Ben alayınızı gördürmem mi şimdi? Ha, Efe he öyle olmuş. Lan pembe Efe sus. Pembe salak ya. Nerede öldürdü diyor. Oğlum adam yanındaydı. Pembe öldürdüğü yerde yanındaydı. Öldürmeyen sadece bir kişi var. O da ay pardon. Oynandı. Hiç kimse gitmedi. Peki niye bana oynar bir insan? Lagon. Aa, birisi gidiyorsun. Yok. Ben impostor olmak istiyordum. Neyse. Neyse. Aa, bozmayın. Aa, nereden gideceğiz? Buradan mı? Ya nasıl yenildik ya? Ya nasıl yenildik?
Ya anlamıyorum. Arkadaşlar burada bitirelim. Şaka şaka, burada bitirmeyin. Yine Among Us oynayın.
Abi burada bitirelim.
Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu da gelebilir yakında. Yakında Minecraft videosu da gelebilir. Onu sizlere söyleyeyim. Minecraft videosu gelmesi için bu video 5 kişi izlemesi lazım. Allah, nereye geldik böyle? Neyse burada iyidir. Şimdi çok hızlıyız. Hayvan gibi hızlıyız. Nasıl ya? Bir imposter varmış. Ben biliyorum kim imposter, beni öldürecekler çünkü. Aa, kazandık, oyundan çıktı adam ya. Ya bu ne zevksiz bir videomuş valla. Herkes videonun içine gitti. Oha, bu nasıl bir video lan? Lan çık, bu nasıl bir oyun? Brain Up. Dünyanın en mal oyunu. Çıplak kadınlar demek. Hey. Haydi dostum. Oynayalım, oynayalım. Bir kişi oyundan çıktı. İlla bunu beklemek zorunda mıyız? Imposter! <laughs> Herkesi öldürme sırası bende. 2 saattir imposter olmuyorum. Sıkıldım ya. Bu nedir ya? Vallahi diyorum bu nedir? Az kalsın bir imposter öldürüyordum ha. Hey, 3 kişi imposter var.
Ne oldu?
Birileri bilek diyor, siyah diyor, birileri şey diyor. Orange diyor. Hayır, no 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 no.
Sen orange mısın?
Evet. No, hayır ben değilim. Ben bir şey yapmadım.
Sen imposter mısın?
Evet, imposterım.
Yes, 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 yes.
<laughs> Gren. Gren, Gren. Takım arkadaşımı suçluyorum. Gren, Gren takım arkadaşımı suçluyorum. Herkes biliyor çünkü. Herkes bana oyladı. Evet, ben çıktım.
Evet, imposter. Aa, göremiyorlar ama benim imposter olduğumu göremiyorlar ya. En sonunda görecekler salaklar sizi. Çıkıyorum ya. Bir daha imposter olacağım. Şimdi izleyin. Ve şimdi imposter olacağım arkadaşlar. Ama çok az sayıda bir yere geldim. O yüzden hiç kimse gelmeyeceğine göre. Şimdi geliyorum. Hop. Hop. Girdim. Hop. Geldim. Ve şimdi imposter olacağım. İyi izleyin. İyi izleyin.
Kesinlikle impostor olmayacaksın. Bunu unutmayın. İmpostor olmak da yorumlar yazın.
Aa, bak şimdi imposter olacağım. Bak iyi izleyin.
Zaten ne kadar yorum yazarsanız bestami o kadar yorum.
Efe sus. Efe sus sus. Sus. Şimdi imposter olacağım.
Neden kullanıyorsun? Çok kötü.
Ben imposter olacağım. İyi izleyin, iyi izleyin.
Bestem çok kötü bir.
Efe sus.
Ses.
Imposter olacağım. Şimdi 4, 3, 2, 1. Efe sus. Geldi ya beni öldürdü ya. Arkadaşlar dünyanın en sıkıcı oyunundayız şu anda. Herkes beni öldürüyor. Oyun başlar başlamaz beni öldürüyor.
Aynen.
Herkes oyun başlar başlamaz beni öldürüyor. Böyle bir şey var mıdır? Beni öldürerek abandılar. Ay direkt beni öldürerek abandılar. Beni öldürerek abandılar. 4, 3, 2, 1.
Herkes
Ay yeter artık ya. Kaç kişi geliyormuş? Çıkmayın oyundan. Haydi.
uçuyorsun.
Lan starting diyor. Haydi başlasın, 0 oldu. Allahu Ekber, yine olmadı. Gir artık, vallahi diyorum gir.
Evet arkadaşlar.
Evet, Efe'ye de abone olun. Gir artık, hadi gir artık, oyun çıldıracağım. Yüzyıllar geçti ve dünyanın en sıkıcı videosu oldu şu anda. Haydi gir artık. Şu videoda bir tane imposter olayım artık, yeter. Bir tane imposter olayım. Artık yeter oyun. Imposter olayım artık. Aferin oyun. Imposter oldum, gerçekten çok şahanesin. Aferin, çok şahanesin. Ama ben bu serverda çok iyi oynayamıyorum. Kimler var? Kimler yok?
Kimler yok, kimler var?
Ekstra her ekstra oynadım. Başka bir oynadım. Ve kazandım. Adamın dibi.
Dibisin, dibindesin hatta. Dibindesin, dibinde adamın.
Dibindesin.
Efe sen adamın babasının dibindesin. Babasının dibinde. Bak bu sefer yine impostor olacağım. Bakın. Ayağımda vanda çekeceğim şimdi. Ayağımda vanda what the fitti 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 fitti.
Ya her şey için adamın kesin ama.
Ve yine imposterım. Evet, yine gördünüz. Yine imposterım. Haydi bakayım. Yine şimdi kişi öldürme.
Nasıl?
Güle güle. Adamı ne güzel öldürdüm arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada bir kişi daha var. Adamı efsane öldürdüm. Ve oyun bitti. Kazandık. Arkadaşlar böyle videoların yani Among Us videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya 6 görüntüleme, yani 6 kişi izlerse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Güle güle, bay bay.